Hayatınızda net bir hedefinizin olması yetmez. Yani hayal kurabilirsiniz ne istediğinize dair. Zenginlik, bolluk ve bereket, huzur ve afiyetin artması, sizin değişmiş olmanızı belki hayal edebilirsiniz. Hedef koyabilirsiniz. Bu hedef koyulmalı zaten. Burada yanlış bir şey yok. Fakat sadece hedef koyduğunuz takdirde belki işin yüzde onunu halletmiş olursunuz. Asıl yüzde doksanı, bakın asıl yüzde doksanı artık rüzgarı sırtınıza almanıza bağlıdır. Yani siz belki mesela gemiyle yola çıkacaksınız, denize açılacaksınız, haritanız da var. Haritada hedef belirlemiş olabilirsiniz. Nereye gitmek istediğinizi çok net bir şekilde bilirsiniz. Ama eğer rüzgarı sırtınıza nasıl alabileceğinizi, yelkenleri nasıl doğrultacağınızı bilmezseniz o yolculuk esnasında oraya varamazsınız. İstediğiniz kadar hedefiniz olsun. Bu böyle midir? Evet, böyledir. Peki sizin kendi hayatınızda hedef koyduktan sonra rüzgarı sırtınıza almanız ne anlama gelir? Bakın, rüzgarı sırtınıza almanız hedef doğrultusunda yüksek duyguları uyandırmaktır. O rüzgarı sırtınıza almanızdır. Eğer siz hedefiniz doğrultusunda yüksek duyguları uyandıramazsanız o zaman istediğiniz kadar çaba sarf edin, isteklerinize ve arzularınıza ulaşamazsınız. Bakın mesela siz bolluk ve bereket isterken, zenginlik isterken ve bunu insanların hemen hemen hepsi istiyor. Bunları isterken bolluk ve bereket içerisinde yaşamak, istediğin şekilde para harcayabilmek, ailene istediğin şekilde maddi imkanlar sunabilmek herkesin arzusu. Her babanın bir arzusu olduğuna inanıyorum. Bunları isterken sen içinde yalnız kıtlık duygusu hakimiyeti sarmışsa senin içine, bunlar mümkün olmayacaktır. Eğer sen bolluk ve bereketi hissedemiyorsan, duygusal olarak oraya varmadıysan, içinde Cenab-ı Hakk'ın sonsuz nimetlerinin devamlı yaratıldığını, sana binlerce kapıların açıldığını eğer hissedemiyorsan, o zaman Allah'ın sana yaratmış olduğu esbabına da tevessül edemezsin. Ama hakikatte bu bahsettiğim duygu mekanizması senin rüzgarı sırtına almandır. O rüzgar sırtına alınmadığı takdirde hedeflerin doğrultusunda hareket edemezsin. Ve o rüzgarı sırtına alman, duygusal olarak içinde kendini tamamen devşirmen, değiştirmen, tekamül etmen manevi halinde, duygu dünyanda yani, O işin yüzde doksanıdır. Ondan sonra atmış olduğun her adım, göstermiş olduğun her davranış, almış olduğun her karar seni hedefin doğrultusunda ilerlemeni sağlar. Ve bak şimdi ben sana burada bunu nasıl yapabileceğini açık ve net bir şekilde anlatmak istiyorum, göstermek istiyorum. Buna delalet etmek istiyorum. Videolarımızın altında yerleştirdiğimiz link üzerinden eğitim programlarımıza katılabilirsin. Eğitim programlarımızda bu mevzuyu senin iç dünyanı nasıl değiştirebileceğini, nasıl bir duygu dünyasına bürünebileceğini, duyguların nasıl değiştirilebileceğini, yani kısacası senin manevi olarak duygu dünyana nasıl yön verebileceğini adım adım orada öğretiyorum. Ve aynı zamanda seni belli bir sürece sokuyorum. Bu süreç zarfında kendini ne kadar verirsen o kadar hızlı ilerlersin. Ve kısa bir süre içerisinde birçok arkadaşın şu an orada ciddi manada değişim yaşadığını da görüyorum. Ve bu şekilde geri dönüşümler alıyorum. Ve bunu sen de başarabilirsin. Şu an ben birebir yaptığım danışmanlıklarda çok hızlı mesafe aldığım sistemi aynı şekilde bu platformda, bu eğitimlerimizde installe ettim. Ve onu uyguladığın takdirde sen de duygu dünyana yön vermeye başlayacaksın. Ve rüzgarı sırtına alarak, rüzgarı sırtına alarak seni hedefine taşıyacak yüzde doksan işi halletmeye başlayacaksın. Seni davet ediyorum. Videolarımızın altındaki veya şu an etrafta gördüğün o linke tıkla ve eğitimlerimize katıl. Bu fırsatı kaçırma. Senin için çok büyük bir kazanç olacaktır. Bu küçük yatırımın senin hayatını değiştirecektir diyebilirim. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere.